Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hani Emir üzerinde arkadaşlarınızı nasıl trollersiniz videosu çekecektim. Şu an çekiyorum ama Emir yok. O yüzden şimdiden alıştırma yapmamız gerek. Eğer ne diyeceğimi unuttum. Eğer ya ne diyeceğimi unuttum ya. Allah aşkına. Şu an alıştırma yapacağız. Alıştırma yaptıktan sonra da diğer videoda Emir'i trolleme gelecek. Ama Emir oyuna girmesi gerek.
Dalgaları, martılara,
Ben başka ne yapıyorum? Arkadaşlar ilk önce 8 bit trollünü yapacağız. Herkes biliyor ama ondan sonra bomba kısmı gelecek. Ölmeyelim diye de ekstra canı alalım. Ses geliyor. Tamam. Ondan çifti mi açmışım? Ben tek açacağım. Arkadaşlar şuradan teki açalım. Tamam. O kız başına üzerinden gidiyordu. Emir sen bir oğlum. Emir'i trolleyeceğim için şu an benim buradan eğer bu videoyu paylaşırsam Emir de görürse ben kötü dertteyim. Benim ulti kasmam gerekiyor herhalde.
Bırakamazlar böyle kibar öyle anlatmak istiyorum. Yine sen şey yapmazsın. Ona göre yoksa giderim. Gel.
Hadi içeri gel lan. Hayır. Oğlum 8 bit zaten oyundaki en yavaş karakter. Daha ne biçim çıkartıyorsunuz?
Kara kışlar gördüm ben,
Tamam.
çok ayrılıklar gördüm kendime
Şimdi geleceğiz. Bir içecek yeri bulmamız gerek. Üf Dynamite bir dur ya. Allah aşkına bir dur ya. Şurada bir şey... Şurada arkadaşlara bir şey göstermek istiyordu ya. O gitmiş. O orada.
Bilsen o çok sevdim ben
Uçacak. Ya. Hani benim ekstra canım vardı? Ya.
aynıydı her gecem.
Yine deneyeceğiz. Yeter. Bundan sinirleniyorum ya.
Ah kalbim
İşte bot 2 adam.
sevgiler çok insafsız yar
Oğlum kutu kırma ya, otomatik basma.
Ağlarım gün geçti, ağlarım hep böyle sustum diye ayrılma.
Bak kutu kırıyor. Ulti kasmam gerek benim. Gel buraya. Tamam.
Bayramı gibiydi yüreğim öyle deli, böyle kederli.
Buraya gel. Tamam, ultimi kastım. Son anda. Benim bayağı yük toplamam gerek bir de.
Gördüm ben yine pes etmedim.
Bayağı yük toplayayım ki
Ayrılıklar gördüm ben yine yenilmedim.
adamları çabuk teke uğratayım.
Çok kara kışlar gördüm ben yine pes etmedim.
Hatta boş yere de olabilir.
Çok ayrılıklar gördüm ben yine yenilmedim.
Tamam.
Çok kara kışlar gördüm ben yine pes etmedim.
Şimdi adam gelip de
Çok ayrılıklar gördüm ben yine
böyle olacak.
yenilmedim.
Ben adamı bulmam gerek.
Bravo! Peki en sevdiklerinden desen?
Allah'ım inşallah bir yüklü.
Vallahi Yok, İtibariye büyük hayranlığımız var.
Selamünaleyküm.
Müslüm Gürses'e hayranlığımız gibi, İbrahim Tatlıses'e hayranlığımız gibi.
Aleykümselam <laughs> diyor.
Bayıldığımız bir ses ve muhteşem bir şarkıcı.
Kibariye'de şey vardı, böyle bizim onunla aramızda her
Bana alkış.
En güzel şarkılarından biridir.
albümünde mutlaka benim bir şarkımı koymuştur.
Tamam, diğeri nasıl?
Çünkü çok iyi şarkıcı.
Hem
Diğeri de en komiği.
Sen de güzel şarkılar yaptın.
benim şarkılarımı sever hem de bu uğruna da inanır. Yani en son işte, en son Yastığım koydu.
Tamam, alevli atlaş var. İzleyin.
Ama ondan önce ta Bayşu müzik vardı çoktan o zaman.
Şimdi benim yine ulti kasmam gerek.
Yoktum diyorsun.
<laughs> Yok, var Müslüm de.
<laughs>
O zaman ilk Sen Benimdin diye bir şarkım vardı benim.
Sen benimdin, kaderimdin, sevgilimdin, ayrıldık diyemem.
Gel buraya. Bot 8. Bot 8 sen öl. Tamam.
Aa, bir deneyelim mi? Bir ses çıkaralım.
Raba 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 ram.
Bir ses çıkaralım mı beyler?
Sen benimdin.
Bir ses çıkaralım mı? Sen benimdin, kaderimdin,
Ya Emz bir dur Allah aşkına, bir dur ya.
ayrıldık diye.
Zaten şarjım 9. Öf.
Sen benimdin,
İnternet bağlantısı. Maymun muyum lan ben?
Kendi bankasına o kadar yerleşti.
Tamam, ultiyi doldurdum. Şimdi bir tane ezik bir tane adama gitmem gerek. Yok, güçlü bir tane adama. Tamam. Bunun canı dolsun. Doldu mu canım? Vallahi sen de tamam.
Galiba seni 86, 1986 diye hatırlıyorum.
Şimdi o troll yapabiliriz.
Böyle liseyi
Gel bak.
Allah rahmet eylesin. İşte o zaman konservatuvarda ki festivale girip para kazanıyoruz falan.
<laughs> Çok güzel bir troll. Amacım hoplatıp ulti atıp yeniden hoplatıp ondan sonra bir daha ulti atmaktı.
Benim şarkıyı aldı 87 falan. Yani kendi yaptığım herhalde. Hakikaten Kibariye müthiş bir sesti. Benim için hakikaten önemli seslerden biri.
Acayip komikti.
Kibariye'nin de yeri vardır. Ben Kibariye
Hala öyle abi.
Bir kez aynısını bir tane arkadaşıma denedim.
herhalde iki albüm de yaptım. Yani albüm prodüktörlüğünü de yaptım.
Ama Brawl Stars'tan gerçek adım
Prodüktörlüğü yaptım.
Efsane. Çok tatlı kadındır ve çok güzel söyler, çok lezzetli söyler.
Brawl Stars'tan yani gerçek hayatta değil. Adı Aras.
Benim herhalde her sene, her albümünde bir şarkımı söylemiştir.
Hepsini yedi. Şimdi senin trollünü yapacağız.
Onu da yad etmiş olalım.
Bizim yani kendi arkadaşlarımızla birlikte keyif aldığımız dakikalarla sohbet ettiğimizde Kibariye bizim vazgeçilmezimizdir ama bir de biz büyük hayranıyızdır Müslüm'ün.
O da acayip komik olacak. Oğlum şarjım 6 oldu zannettim.
Ben bu gece bir tane Müslüm şarkısı söylemek istiyorum.
Yok, şu anda ne demek ya?
Gene ulti kasacağım.
Olur mu?
Ey sizi.
Ne yapalım?
Ulti kasmak artık kolay ya.
Özcan'cığım, keyfin yerinde mi?
Hayır.
Her şey yolunda mı? Bu şarkı
Kolay tam değil. Oluyor oluyor. Çabuk uyan.
şarkı söyleyeceğiz. Hiçbir yerde yapmadığım bir şey. Sadece konservede yaptığım bir şey.
Seni çabuk uyanamaz ki.
Hazır mısınız? Ne albüm arkadaşlar? Özcan var. Herkes benimle var. Tamam mı? Elleriniz burada. Hazır.
Tamam. Ya. Şimdi Muhittin abinin istediği karakteri gösteriyorum size. Cin. Cin ama adına diyor ki şerefsiz Necati. Buna da ne diyordu? Şerefsiz karga mı diyordu? Ama şimdi Remedal oldu. Şu an Muhittin abi bu videoyu izliyorsan şerefsiz kargaya bak. Hadi ne o şerefsiz kargayı?
Bu da değil de abuk subuk hareketler yapıyor demişti.
Hazırız.
Leon'a da ne demişti? Şerefsiz mi demişti? Ne demiştir? Şekerli ne unuttum ya, ne yiyor? Penguen diyor. Şerefsiz Necati ne ya Allah aşkına. Bir tane de Gil trolü var. Ama ben de Gil olmadığı için yapamam. Zaten o trolü herkes biliyor. Trambolini alıyorsun. Wink. Aksiyonu koy. Ondan sonra bir tane daha wink wink wink. Sonra ultiyi atıyorsun. Woo! Woohoo yapıyorsun. Lan kutuya niye ateş ediyor? Otomatik basma çıldırdım. Bir şey değil, kötülükleri nasıl salarsınız? Böyle. Uyursun ve içindeki kötülükler gider. Adamları tek atmak için yük alıyorum. Trollenmeyeyim. Muhittin abi gibi şu ben uyurken videomdaki gibi trollenmeyeyim. Ama o şeyde trollenmişti. Adam öldürüyordu. Gitti zıpladı. <laughs> Şu yana. Geliyor. Ay ya. Son hilesini göstermeyeceğim ya. Sen ne acayip ezik ya. Ya bana niye bu efsanevi çıktı? Bu ne yani? Gitseydi şuradaki Gale'ı verseydi, şuradaki Spike'ı verseydi ya da şuradaki Crow ve Leon'u verseydi. Bunlardan birini verseydi. Ben şu Spike'ı çok istiyorum. Supercell beni buradan duy. Yeter! Şu B'yi ver. Yeter şu Sprout'u ver. Yeter şu Spike'ı ver. Yeter şu Mr. P'yi ver. Oğlum bu kadar girdim ha.
Berk'cim hazır mısın?
Daryl trolü. Daryl'ın ultisi otomatikman dolduğu için sıkıntı yapmayacağım. Ulti kapısı şu. Ulti kapısı şu. Söyleyemiyorum. Muhittin abi konuşmam bozdu. Çok değişik konuşuyor çünkü. Hesaplaşmaya heşhaşlaşma diyor ya. Ben de artık heşhaşlaşma diyorum artık.
Bundan garip hallere
Otomatik ya şarjım 6 ya.
her şeyim zamandı.
Tamam. Şimdi adam bulmamız gerek. Bence.
Takip et.
Elbisem gündelik,
İzleyin.
pabucum delik. Elbisem gündelik,
Sen git.
pabucum delik. Yağmur yeleğime geçti seni.
Aha, kutu buldum. Tamam, adamı tek atabilirim.
İçim periyor.
Nerede olduğunu bulmam gerek. Bakın, yuvarlanarak. Yuvarlanarak adam öldürme. Lan gel buraya. Oğlum, adam ne yapıyor?
Bravo, alkışlıyorsun.
Oğlum troll yapacağım, gel.
Ayakta alkışlıyorum. Hakikaten elinize sağlık ya.
Oha.
Tamam olur
<laughs> Beni
Sesinize sağlık. Bir şey söyleyeceğim.
Geldik abi.
aldı.
Hep beraber çok akustik diyebilir misin?
Son trollümüzü yapıyoruz.
Diyerek 3 kere üst üste.
Arkadaşlar ben hem ulti kasıp
Çok akustik, çok akustik, çok akustik. Olabilir mi? Yapabilir misin?
geliyorum.
Yaparız. Oldu.
Sen söyleyebilir misin tek başına?
Arkadaşlar ulti kasmaya gerek
Ben şu an konuyla alakalı değil
Ay bir söyle,
yokmuş.
yani.
öyle mi geldi? Söyle bakayım, bir söyle.
Abi yapamam ben.
Son,
Dur bir.
Vallahi Çok akustik, çok akustik, çok akustik.
2, 3, 4.
Oldu mu?
<laughs>
Yani
Tamam.
Çok çok.
Şunu yapalım.
1-0'dan iyi yani. Bir gol atmasak da yarım oldu yani.
Peki bir soru soracağım sana.
Yes.
En sevdiğin makam nedir?
Ya 4 dakika.
Ben abi net söylüyorum. Hicaz seviyorum. Çok da seviyorum.
Gel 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 gel.
Kutsal makam.
Vallahi çok seviyorum.
Hicaz olsun bizim olsun. Içinde Hicaz olan her şeyi seviyorum.
Arkadaşlar rakiplerimi
Abi Suzinak da seviyorum ama
Tam o da Hicaz'ın amcasının kızı biliyorsun.
olur, o da olur. Ama Uludağ hastasıyım. Yapalım mı?
Suzinak zaten Hicaz icra.
izleyin.
Bunu Osmanlı döneminde padişah kızılcılar var biliyorsun.
Evet.
Şu an bunu aldık ya.
Altın almak için belki Hicaz muayene yaptım diyor.
İzleyin. Şu an ölümsüzüz.
Oradan yanından geçiyor. İşte soru döker elinden yapıyor falan.
Gaza doğru da itebiliyoruz.
Olarak Suzinak, bayağı
Bu çok güzel bir şey.
Yani ama ben
Hicaz'dan çok para kazanmışlar sana söyleyeyim. <laughs>
hastasıyım.
Yani amacımız şu kalkan şeyini alıp rakiplerimizi diğer
Ben onun toplarına akşam makamı diyorum.
Yani altıdan.
rakibe çekip onun öldürmesi sağlayıp bir ara gaza doğru çekmemiz gerekti.
<laughs>
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Yardımcı olun.
Bay bay.
Geldin geçtiğimez dün gece.
Oğlum bay bay.
Aklım sende kaldı. Söylediklerini evet.
Şuna bile çarpılırsın.
Çarptın zaten.